Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere e, YouTube'dan para kazanmayı düşünenler ya da kazananlar için bir e, video hazırlamak istedim. Sebebi şu ki e, YouTube'da Türkiye'ye çok az para kazandırıyor. Ama yurt dışında çok büyük farklar var arada. Bunu sizlere göstermeye çalışacağım. E, şimdi bir iki kanalın ayrı ayrı e, birkaç tane videosunu ayrı ayrı analiz edeceğiz arkadaşlar. Şimdi benim e, normal ana kanalım bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi izle izle yap. Yıllar oldu açalı. Az çok bir şeyler kazandırıyor ama hani çok az kazandırıyor. Çünkü Türkiye'de reklam gelirleri çok düşük. Çok düşük reklamdan reklam veriyorlar. Hani para yatırmaları çok düşük oluyor. Şöyle bir analiz yapacağım sizlere şimdi. Bakın. Şimdi Shorts videosundan gidelim. Bakın Türkiye'de Türkiye'de bakın e, bu videomu yeni attım. Bakın dört yüz seksen beş görüntülenmesi var videomun. dört yüz seksen beş görüntülenmesi var. Ee, bakın attığım günden beri dört yüz seksen beş, sekiz Ocak'ta atmışım. dört yüz seksen beş görüntülenmesi var. Ve kazandırdığı parayı görüyor musunuz? sıfır nokta sıfır sıfır bir e, cent. Bakın bu cent. T L değil cent arkadaşlar, dolar bazında. Yani sıfır virgül sıfır sıfır bir. Bir de gelelim. Şu, bir tane daha videoya gelelim. Bir de yine Shorts videosuna gelelim. Uzun zaman oldu bunu atalı. Bakın yayınlandığı günden itibaren dokuz e, yayınlandığı günden itibaren çok, yani bir yıla yakın belki bir süre olmuştur. Görüntülenmesi yirmi bin altı yüz arkadaşlar. yirmi bin altı yüz defa görüntülenmiş bu Shorts videosu. on bir saniyelik ve kazandırdığı para sıfır virgül otuz üç cent. on üç tane abone getirmiş. Neyse o önemli değil. Bakın şu anda da hala izleniyor. dört yüz altmış dört görüntülenmesi var son kırk sekiz saatte. Kazandırdığı parayı görüyor musunuz? sıfır nokta otuz üç cent. Bakın az önceki videoda dört yüz seksen bir görüntülenmeye sıfır virgül sıfır bir. Bakın gelir kısmına geliyorum burada. bin gösterim başına verdiği B G B G'si sıfır virgül sıfır iki cent. Yani bin görüntülenme olunca sıfır virgül sıfır iki cent veriyor. Şu videoda da yirmi bin görüntülenme, bakın yirmi bin görüntülenme, kazandırdığı para otuz üç cent. Gelir kısmına geliyorum. Burada bin görüntülenme başına sıfır virgül sıfır iki cent veriyor. Görüyor musunuz? Şimdi başka bir kanalımda Shorts videosu attım. Yurt dışı özellikli. Şöyle göstereyim sizlere. Nerede o videom? Ha, şu yok. Bu değil, şu. Bakın.
Videom bu. Bakın dört yüz yirmi iki görüntülenme aldı. Kazandırdığı para sıfır virgül sıfır üç sent ve bin geliri başına, bin reklam gösteriminin başına verdiği sıfır nokta sıfır yedi arkadaşlar. Görüyor musunuz aradaki farkı? Şu videoma gelelim. Bakın bu da farklı bir video. Yine dört yüz dokuz görüntülenme, sıfır nokta sıfır üç sent vermiş. Gelire geliyorum. sıfır nokta sıfır yedi. Şimdi e, aradaki fark ne? Yani arada iki kat daha, üç kat daha fark var arkadaşlar. Kimisinde bu on sent, on üç sent. Şu videodan videoya değişiyor. İçindeki anahtar kelimesine göre bu değişiyor. Ama en düşük yani e, teknoloji videolarında, bakın eğlenceyi bilmiyorum. Teknoloji videolarında, eğitim videolarında en düşük verdi, verilen para arkadaşlar sıfır nokta sıfır yedi, sıfır, e, on kuruş, on beş sent, şey, on beş sent, on kuruş değil de on sent bu kadar para veriyor. Bakın mesela şöyle bir analiz daha yapalım sizlerle. Gelelim. Şuradan normal bakın sekiz dakikalık bir video atmışım. Şu an bootloader kilidiyle alakalı. Bakın beş yüz otuz sekiz görüntülenmeye verdiği para shorts videosu da değil. Verdiği para otuz, yirmi dokuz sent. Görüyor musunuz? Bakın verdiği para yirmi dokuz sent arkadaşlar. Bu video daha yeni bir video. Yani son bir ay içinde çekilmiş bir video. Mesela bunu buradaki kanalımdan karşılaştıralım. Şuradaki uzun video bir kanalımla karşılaştıralım. Nerede o? Bakın. Bunu da yeni attım. Son bir ay içinde. Şu videomu. üç yüz yirmi altı görüntülenme. Bak bir, bir dakika otuz iki saniyelik. Verdiği para sıfır nokta yirmi yedi sent. Yani arada dağlar kadar fark var arkadaşlar. Yine başka bir videoda göstereyim sizlere. Bakın burada gelir kısmına geliyorum. bin görüntülenme başına verdiği para sıfır nokta yetmiş altı sent. Geliyorum diğer kanaldaki videoya. Gelir başına geliyorum. bir nokta on sekiz. Bu bazı videolarda arkadaşlar iki, iki dolar, üç dolar. Yani burada bir dolar on sekiz sent. Ama burada Türkiye'de siz mesela beş yüz otuz sekiz görüntülenmeyi alıyorsunuz otuz sent. Yurt dışında alıyorsunuz. Bakın üç yüz görüntülenmeye otuz sent. Siz yurt dışında global bir kanal açarsanız eğer, bilhassa da Amerika'dan, İngiltere'den, Meksika'dan, Almanya'dan eğer ziyaretçi çekebilirseniz eğer kanalınıza, Çok az izlenmeye çok daha fazla para kazanabiliyorsunuz. Yani yeni kanal açmış e, arkadaşlar lütfen e, İngilizce içerikli videolar üretebiliyorsanız eğer, yani konuşmanıza gerek yok, kendinizi göstermenize gerek yok. Böyle eğitim tarzında benim yaptığım şekilde videolar yapabiliyorsanız eğer çok güzel paralar kazandır, kazanırsınız. Ama bu tabii ki bir emek istiyor, sürekli bir uğraş istiyor. Her gün ya da iki günde bir düzenli saatlerde videolar atarsanız eğer zamanla kanalınız bir yıl içinde, altı ay içinde, bir yıl içinde oturur ve güzel ve ciddi paralar kazanırsınız arkadaşlar. Çünkü yurt dışında bana yazanlar var. Güzel, yani benden daha fazla para kazananlar var bu konularda. Yani sizlere tavsiyem, yapabiliyorsanız yurt dışı kanalı yapın. Shorts videosu, Türkiye'de para kazanmak istiyor, istiyorsanız eğer milyonlarca izlenmeniz lazım arkadaşlar. on milyon, yirmi milyon, yüz milyon, yüz elli milyon para kazanmanız lazım. Ama yurt dışında öyle değil işte. Yurt dışında gördüğünüz B G B G M oranı çok yüksek yurt dışında. Yani bakın e, bin gösterim başına on kuruş veriyor. Türkiye'de iki sent veriyor. Şey, e, yurt dışında bin gösterim başına neredeyse on sent veriyor. Türkiye'de iki sent veriyor arkadaşlar. Yani beş kat daha fazla para kazanacaksınız. Yani kendinize harcamayın. Hani ben keşke daha önce e, yurt dışı kanalı açsaydım, bir tane global kanal. Onda uğraşsaydım. Ben mesela bu kanalımı e, artık İngilizce içeriklerle üretmeye e, başladım. İngilizce oturma, çünkü Türk Türkçe içerik hazırladığım videolarımı silmiyorum. Çünkü kanal dibe, dibe oturur. O yüzden dolayı da ben artık tamamen İngilizce içerikli videolara başladım. E, hakkında kısmını temizledim. Hep İngilizce yaptım. Ülke İngi-, e, Amerika yaptım. Yani yapabiliyorsanız eğer, ha bu arada yüklemelerinizi de V P N'den yapabilirseniz bence daha güzel olur. Çünkü Amerika'da kendinizi göstermiş gibi oluyorsunuz. Yani oradaki insanlara çıkıyorsunuz. Hani İngilizce başlık, açıklamalar, etiketler. Ee, eğer daha fazla kazanmak istiyorsanız videolarınızı e, dikdörtgen şeklinde, shorts, görün, shorts videosu değil de dikdörtgen şeklinde yapın. Ama ha devamı gelebilecek, çok hızlı videolar atabileceğim diyorsanız eğer shorts videolarından da para kazanabilirsiniz. Dediğim gibi yani bin görüntülenmeye on sent, on beş sent, beş sent kazanabilirsiniz. Ne, e, Türkiye şartlarına göre az izlenmeye daha fazla para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bu sizin eliniz, elinizde olan bir şey. Devamı gelebilecek videolar oluşturmaya bakın. Kategori sürekli hızlı bir şekilde değiştirmeyin. Kanalınızın ismi hızlı bir şekilde yani, e, sürekli değiştirmeyin kanalınızın ismini. Bir kategori tutturun, orada devam edin. Birkaç kategoride kanallarınız olsun. Emek verin. Yani boş durmayın. Ve güzel paralar e, gerçekten sermayesiz bir iştir YouTube'u. Ben bir telefonla başladım arkadaşlar. Ve e, epey bir yerlere geldim.
Ama sizler daha şanslısınız. Artık daha çok eğitim videoları var bu konuda. Ve daha çok fikir verenler var. Ee, yani durmadan devam edin. Yani emeğinizin karşılığını mutlaka bir gün alacaksınız. Mesela kedi videoları oldu, köpek videoları oldu. Yurt dışında kedi köpek videoları çok izleniyor. Öyle bir kanal açtım, yabancı bir kanal. Gerçekten çok güzel gidiyor. Ee, izleniliyor da. Daha şartları dolduramadım ama. Yani e, yemek videoları olur, teknoloji videoları olur, telefon videoları olur. Ne bileyim, yaptığınız bir işle alakalı fikirler olur, sözler olur. Yani bu konularda videolar yapabiliyorsanız eğer güzel paralar kazan-, kazanırsınız ama bunlar global yapın. İngilizce içerikli yapın. Ee, gerçekten buna değecek. altı ay sonra, bir yıl sonra çok güzel bir yerlere geleceğinizi düşünüyorum. Ama öyle bir, bir tane iki tane video atayım, yani gelip yatayım yok arkadaşlar. Emin olun ki bir şey kazanamazsınız. Siz yürüyeceksiniz ki siz beş adım atacaksınız ya da bir adım atacaksınız. Karşı taraftan size on adım gibi gelmiş olacak bu. Ve sizi sürekli alı, alıkoyacak. Yukarı doğru zirvelere çıkacaksınız. Teker teker, merdiven merdiven. Ne kadar çok uğraş verirseniz, ne kadar çok emek verirseniz ve düzenli emek verirseniz karşılığını mutlaka ama mutlaka alacaksınız. Yani burada bunu görüyorsunuz. Bakın Türkiye'de şunu göstereyim, tekrar gösteriyorum. Bakın sekiz dakikalık video atmışım. sekiz dakikalık video atmışım. Bana otuz sent kazandırdı. Yani yirmi dokuz sent kazandırdı. Ee, ama bir de şunu göstereyim sizlere. Nerede o video? Bakın bir dakikalık video atmışım. Ee, bir buçuk dakikalık video atmışım daha doğrusu. yirmi yedi sent kazandırdı bana. Aradaki farkı görüyor musunuz arkadaşlar? Yani böyle bir uçurum gibi bir fark var arada. Neden? Türkiye'de e, şirketler düşük bütçede reklam verdiklerinden dolayı böyle oluyor. Ama yurt dışında böyle değil işte. Bazen e, yurt dışında bir reklama tıklamasına, yani bir kanalınızda bir reklama tıklanırsa, bir web sitenizde bir reklama tıklanırsa Google'un reklamlarına siz iki yüz T L bile kazanabilirsiniz bir anda. Yani bir reklam tıklamasına iki yüz T L, üç yüz T L, bunlar finans, sağlık sektörü, sigorta sektörü gibi konularda videolar yaparsanız eğer ziyaretçi çekebilirsiniz. İster YouTube kanalınız olsun, ister web sitesi olsun. Google'un reklamlarını kullandığınız, sitenize koyduğunuzda ve çok ciddi bir paralar kazanıyorsunuz arkadaşlar. Avukat reklamları, sağlık sektöründeki reklamlar, finans reklamları, yani bu gibi içerikler hazırlayıp sunabilirseniz eğer oralardan ziyaretçi gelirse daha çok para kazanıyorsunuz. Bunu sizlere söyleyelim. Ama eğlence videoları biraz daha az kazandırıyor. Onu da sizlere söyleyelim. Yine bilim ve teknoloji videoları orta seviyelerde bir para kazandırıyor. En fazla para kazandıran sağlık sektörüdür arkadaşlar. Bunu sizlere söyleyelim. Finans sektörüdür. Ee, başka ne vardı? Avukatlık sektörü. Bu konularda videolar hazırlayabiliyorsanız İngilizce içerikli. Yapay zekadan da destek alabilirsiniz ama tamamen yapay zekalı videolar yüklemeyin arkadaşlar. Çünkü ileride kanalınız her an devre dışı para kazanması durabilir. Bunu da sizlere aktarmış olalım. İnşallah yardımcı olmuşumdur sizlere. Yani dediğim gibi açmayı düşünüyor, düşünüyorsanız ikinci bir kanal, e, global bir kanal açın.
E, üç dört tane e, kategoriniz olsun hayatınızda. Mesela üç dört tane kanal açın. O üç dört tane kanalınızı zaten bir tane AdSense'ye de bağlayabiliyorsunuz. Bunu da sizlere söyleyeyim. Ama bağladığınızda bir kanalınıza bir şey olursa eğer, diğer para kazanması durursa AdSense'den dolayı diğer kanallarınızdaki para da kazanması da duruyor. AdSense duruyor. Bilginiz olsun. Yani birkaç tane kanal açın, yürüyün, devam edin. Arada sırada onlara da video yükleyin ama bir tane kesinlikle ama kesinlikle global kanalınız olsun. Anlatacaklarım bu kadar. Kanalıma abone olup beğeni yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.